Hocam hoş geldin. 2024-2025 birinci dönem sonu iş ve işlemleri anlatacağım. Bir ana fikir vermeye çalışacağım. Okul türünüze göre göstereceğim iş ve işlemleri ister artırın, ister eksiltin. Bir tavsiye vereyim. Bu dönem sonu yapılacak iş ve işlemleri veya isteyeceğiniz evrakların neler olduğunda okul web sitenize koyarsanız öğretmenlerimiz rahatça indirirler. Bundan da faydalanırlar. Şimdi başlayalım. İşleri şöyle ayırdım. Yapılacak işlem, ilgililer, tarih, saat, açıklama diye. Tarihleri karne alacağımız gün zaten belli. Buna yetişecek şekilde, yani ne öğretmeni ne de idareyi zor durumda bırakmayacak şekilde planladım. Siz yine okulunuzun iklimine göre bunu tekrar düzeltebilirsiniz. Örneğin yapılacak işlem sürekli devamsız olmayan her öğrencinin performans notu ve proje notunun eksiksiz olarak e-okul sistemine girilmesi. Kim girecek? Tüm öğretmenler. Tarihi, saati de burada. Sınava girmeyen öğrenciler raporlu izinli ise yeniden sınav yapılıp notunun e-okula yüklenmesi, onur belgesi ile ödüllendirilmesi istenilen öğrencilerin onur kuruluna sunulmak üzere tekliflerinin yapılması, birinci dönem ikinci sınav notlarının e-okula eksiksiz girilmesi, dönem sonu mazeret sınavları, teslim, birinci dönem eksik şök raporlarının idareye teslim edilmesi, rehberlik ve sosyal kulüp yıl sonu raporunun idareye teslimi, sınav evrakları katlanarak paketlenerek okul idaresine teslim edilmeli. Şöyle, eğer idareniz ikinci dönem bunları alıyorsa siz yine birinci dönemde alın, paketleyin, dolabınıza koyun, hazırınızda beklesin. Sınıf rehber öğretmenlerince e-okuldaki karne görüşü kısmının özgün doldurulması. Burası önemli. Niye önemli? Bakanlığımız da bununla ilgili dedi ya. Karne görüşleri orijinal olsun. Çünkü öğrencilerle akşama kadar beraberiz. Yani birkaç cümle, orijinal cümle kurabiliriz diye düşünüyorum. Okul içi sosyal etkinliklerin ve kulüp aylık etkinliklerinin e-okul sosyal etkinlik modülüne yüklenmesi. Hocam sosyal etkinlik modülünü daha önce hiç yapmadım, nasıl gireceğini bilmiyorum diyorsanız bu videonun sağ üst tarafına da bir kart ekleyeceğim. Oraya gidip ondan izleyebilirsiniz. Birinci döneme ait sınıf rehberlik dosyalarının teslim edilmesi. Geçtim. Kulüp, GYK egzersiz defterlerinin tamamlanıp idareye teslim edilmesi, belirli gün ve hafta raporları eksik olanların idareye teslimi, karne, takdir, teşekkür ve onur belgelerinin basılması, ders kesim raporları her ders için ayrı ayrı doldurulup imzalanması, sınıf ders defterlerinde eksik konu ya da imzaların tamamlanması, performans değerlendirme ölçeklerinin teslim edilmesi, devam edelim. Not fişlerinin kontrolü ve yazdırılması, not fişlerinin idareden alınıp öğretmenler tarafından kontrolü ve imzalanması, ders kesim raporları her ders için ayrı ayrı doldurulup imzalanması, karnelerin sınıf öğretmenlerince idareden alınarak imzalanması, dönem sonu öğretmenler kurulu, karnelerin sınıf öğretmenlerince dağıtılması. Ben genel bir ana fikir çizdim. Sizin okul türünüz, videonun başında söylediğim gibi hangisi ise Bu kalemleri eksiltebilir veya artırabilirsiniz. Bakalım bir şey kaldı mı? Ders kesim raporu, onur belgesi dilekçe örneği, sene sonu iş ve işlemleri takvimini de bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Alıp oradan kendi okulunuz için düzenleyip öğretmenlerinizle paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.